Merhaba, Yaşar Demirci ben. Ee, Sinopluyum. iki bin sekiz yılında R F Grup Makina Şirketi'ni kurdum. Ee, şirketimiz fan üretmekte. Fan, vakum pompaları, diyafram pompaları üretiyoruz. Tekstil, plastik, ısıtma, soğutma, havalandırma, gıda, kimya, petrol, maden sektörlerine hizmet vermekteyiz. Ee, önceliğimiz kalite. Erkek egemen bir sektörde kendi işini kendi imkanları ile kuran tek bayan işverenim. iki bin sekiz yılında kurulduk. Bir kızım var, kızım avukat. Kendi işini kuran tek bayanım. Hani babadan veya dededen, eşten kalmadan.
Fan üretiyorsunuz.
Fan üretiyoruz, evet.
Evet, bir özelliğini biliyorum fan, okudum bir yerde. Onun için dikkatimi çektiği için de sorayım. Dikkatimi çeken şey fanlarınıza kırmızı renk vermeniz. Neden kırmızı?
Ee, onu iki bin on senesinde Irak'ta bir fuara katılmıştım. O bölgede bu renkleri çok sevdiklerini düşünerek e, dedim ben bu fanların hepsini kırmızıya boyayayım, fuara götüreyim, dikkat çeksin dedim.
Dikkat çekmek için yaptım.
E, ve gerçekten öyle oldu.
Başarılı oldunuz.
<laughs> Başarılı oldu. E, şu anda Irak'ta iki bin on yılından beri kurmuş olduğumuz bin metrekare bir e, satış mağazamız var. Irak'ta Erbil Mahmur yolunda. E, bu, bu yüzden <laughs> kırmızı rengi verdik. Hala kırmızı fan satıyoruz Irak'a.
Evet, bir türlü. Ee, bu sektörün tek bir kadın olmasının zorluklarını yaşıyor musunuz? Ya da Sinoplu olduğunuz, Amazonlu olduğunuz için mi acaba diye ikisiyle biliyorsunuz Sinoplu kadınlar, yani Amazonlar deniyor. Güçlü kadınlar.
E, zorluğunu yaşıyor muyum? Evet, e, başlarda çok yaşamıştım. E, ama hiç yılmadım, bıkmadım, çok çalıştım. Saat hiç düşünmeden çalıştım. Ee, çok yanlış yaptığım işler de oldu ama yine de girip yapmak zorundaydım. Denemeden olmuyor. Mutlaka denemelisiniz. Ya tutarsa <laughs> başarılı oluyorsunuz. Ee, çok sevilmiyorsunuz aynı işi yapan erkekler tarafından. Rakipleriniz çok sevmiyorlar sizi, özellikle onu söyleyebilirim.
Onların içinde yol almak
Zor ama güzel ve zevkli.
imkansız değil.
Evet, çok iyi.
Zor ama imkansız değil.
İmkansız değil.
Sel felaketinde Herkes kadar siz de etkilendiniz.
Evet, çok, çok etkilendim, çok üzüldüm.
Yani bu sizin arayışlar içindeydiniz.
Ne yapabiliriz diye direkt Sindef Başkanı Hasan Dal Kıran Bey'i aradım.
Dal
Dedim yapabileceğimiz bir şey var mı? Sağ olsun o da e, her şeyi yaptık, elimizden gelen her şeyi yaptık dedi. Bu şekilde,
Ee, Hasan Bey oradaydı zaten. Oraya gidip geliyordu. Bir okul yapma kararı aldık. Orada yıkılan, yani yapılması gereken en acil şeyin bir okul olduğunu bize söylediler. Biz de bu okulu yapabiliriz dedik ve çok güzel bir katkıda bulundunuz okul için. Yani ne, e, demirini üstlendiniz, değil mi?
evet,
Okulun tamamını demirini üstlendiniz.
evet.
Evet.
Yani çocuklarımız için yapılması gereken bir şey diye düşünüyorum. Ee, çok güzel bir şey yaptık. Çok örnek olabilecek bir davranış bence. Ee, keşke daha fazla şeyler yapabilsek. Ee, İnşallah daha böyle güzel projeler yapıp çocuklar için güzel bir şeyler bırakabiliriz.
İstediğiniz başka şeyler de var. Biz özel konuştuğumuzda bana söylemiştiniz. Yani şunlar şunlar da yapsak olmaz mı dediniz. Onları bir de ben değil de siz söyleyin. Gönlünüzden geçeni lütfen söylerseniz.
Evet. Yani çok çok büyük bir hayalim. Ee, ben yaşlılar, çocuklar ve kadınlar için bir bir yer kurmak istiyorum. Yani inşallah yapabilirim. Ya da bunu yapmak için ne gerekiyorsa hep beraber. Sinoplu olarak değil de bütün herkes için söylüyorum bunu. Ee, yaşlarımızın çoğu dışarıda. E, çocuklar var, dilendiriliyor, kadınlar var, kocaları tarafından sokağa atılmış, çok zor durumda olan insanlar görüyoruz. Bunlara böyle ellerinden tutabilmek, onlar için bir bakım merkezi, barınabilecekleri bir yer, orada iş yapabilecekleri bir ortam yapmak, kendilerinin değerli olduğunu hissetmek.
Evet.
Ee, örnek veriyorum, bir yaşlıya bir hayvan vermek, ona bakmasını sağlamak, onun bir şeyler yapabildiğini görmesi. Yani çok güzel şeyler düşünüyorum da inşallah yapabilme gücümüz olur.
İyi bir annesiniz.
Öyle ol, öyle olduğumu düşünüyorum.
Avukat bir kızınız var.
<laughs> Evet, kızım avukat, beş senelik avukat.
<laughs> Güzel. Yani Yaşar Demirci, biraz Yaşar Demirci'yi anlatır mısınız? Bunun üstüne bu iyi gider çünkü. Anaç ruhla davrandığınız için söylüyorum. Biraz Yaşar Demirci'yi anlatın. Yani duygu nedir ki? Yani nasıl birisi? Anne mi? Bir ev hanımı ya da bir ev hanımı, bir iş kadını, yurt dışı, yurt içi.
Ee, ben bence çok güçlü, çok inatçı, e, çok gözü kara bir insanım diye düşünüyorum. Ee, yanında çalışan e, iş arkadaşlarım diyeyim. Ben hiçbir zaman patron olmadım yanında çalışan insanlar için. Hep arkadaş oldum, anne oldum. Ee, beraber güzel şeyler yaptık yanımdaki insanlarla. Amacım gerçekten hani kızımı da güzel yetiştirdiğimi düşünüyorum. Ülkemize güzel yetiştireceğimiz çocuk nesiller bırakmamız için. E, yaptığım işte şöyle bir şey de var. Üniversitede e, yeni mezun olmuş çocuklara veya üniversite son sınıfında okuyan çocuklara şans vermek istiyorum. E, yeni mezun olan birçok insan iş bulamıyor şu anda. Bünyemde benim dört tane mühendis var yeni mezun. Bunlara işi öğreterek e, iyi yerlere gelebileceklerini göstermek istiyorum.
E F T Grup ne yapıyor yani?
E R F Grup olarak e, fan üretimiyle başladık bu işe.
E F T.
Türkiye'de bu işi yapan iki üç firma vardı. Dördüncüsü de bendim. E, çok uğraştık. Yurt dışında yapılan ürünlerdi. Bu sektöre girdikten sonra kalitemizde e, ön planda olduk. Kalite ve müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Biz sanayi fanları üretiyoruz makine sektörüne. Isıtma soğutma sektörüne fanlar üretiyoruz. Havalandırma fanları üretiyoruz. Gıda firmalarına pompalar üretiyoruz. Diyaframlı pompalar, vakum pompaları. Bunun yanında Irak Erbil'de bir mağazamız var. Tanzanya'da Darüsselam'da bir mağazamız var. Şu anda Özbekistan, Kazakistan ve Rusya'da birer ofis açtık. Orada e, Rusya'da iki tane mühendis arkadaşımız, Özbekistan'da bir mühendis arkadaşımız var. Maden sektörlerine hizmet veriyoruz. Bir sene önce yeni girdiğimiz bir projemiz var. E, dozajlama makineleri. Bunu da Türkiye'de daha ufak tefek yapan firmalar vardı. Ama ilk biz komple işte tankından e, dozajlamasına kadar komple bir hat olarak üretiyoruz. Bunu da Rusya'daki mühendis arkadaşlardan projesini destek alarak yapıyoruz.
Ee, yanımızda da işte üniversiteden yeni mezun çocukları alıyoruz, onlara iş öğretiyoruz, yetiştiriyoruz, madenlere gönderiyoruz, yurt dışına gönderiyoruz. Orada eğitim almalarını sağlıyorum, işi öğrenmelerini sağlıyorum. İnşallah çocuklarımıza, ülkemize, ülkemizin geleceği için, güzel nesiller yetişmesi için ben de katkı sağlamış oluyorum aslında.
Çok e, Ayancık'taki okulun temel atma töreninde birlikteydik.
Evet.
O andaki duygularınızı alabilir miyim? Neler hissettiniz?
Ee,
Yani temel kendi ya destek verdiğiniz okulun temelini de atıyorsunuz.
evet.
Neler hissettiniz?
Ayancık'a ben kızımla geldim.
Evet.
Ee, orada gerçekten çok duygulandım. Oradaki insanlar için bir şey yapabilmek, orada bizi çocuklar karşıladı. Çok çok duygulandım. Ee, ve kızım bana e, Hasan Bey işte davet etti yardım yapanlar. Kızım yardım yaptığımı bilmiyordu mesela. Orada öğrenince aa dedi anne kızım çok güzel bir şey yapsın, çok gurur duyuyorum seninle dedi. Gerçekten duygulandım. E, keşke daha güzel şeyler yapabilsek.
Yapacağız inşallah.
İnşallah.
Yapacağız, yapacağız. Bir
Çocuklarımız için her şey değer. Sinop Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Hasan Dalkıran başta olmak üzere bu işe emeği geçen bütün insanlara gerçekten kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Memleketimde yapılacak bu tür projelerin hepsinde ben de yanlarındayım. Teşekkür ederim.